Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bir araç geldi. Sol arka kapısında bıçak sırtı diyebileceğimiz göçükten var. Yaklaşık bir 50 santim uzunluğunda. Birazdan bunu çektirme işlemiyle çıkartacağız arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca düzelteceğiz bu aracı. Malzemelerimi hazırlıyorum şu an. Yapıştırmak için aparatları silikon tabancasını fişe taktım. Isınmasını bekliyorum. Bu aparatlarla arkadaşlar şu şekilde boy boy bunlar tabi farklı olarak değişiyor göçüğün durumuna göre. Birçok aparatı var bunun. Videonun devamında görüşeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar uygulamayı tekrarlayacağız bir kez daha. O tabii ki tek seferde yeterli olmuyor bu tarz göçükler. Bir kere daha yapıştırdım, dondu. Çektirme aparatıyla yapmıştım. Bu sefer <clears throat> biraz kontrollü kaygan çekiçle çektirerek gideceğim. Ama zaten diğer uygulama, yani daha önceki yapıştırdığım aparatlarda da yaptığımız uygulamada da bayağı bir fayda sağladı. En azından kaportanın metali esneme yaptı, biraz alışma yaptı yani. Öyle söyleyebilirim. Şu an iyiye doğru gidiyor. Hatta biraz almam gereken yerler var. Örnek olarak şöyle arkadaşlar, böyle gezdire gezdire aparatları o göçü dışarıya alacağız. Bu arada şöyle göstermek istiyorum size. Diğer tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, gayet iyi gözüküyor şu an. Belki çok ince birkaç noktaya daha aparat yapıştırabilirim bunlar çıktıktan sonra. Ama şurada tabii birkaç bombe var. Onları da almak istiyorum.
Evet arkadaşlar, bomba da gitti bayağı. Hatta şurada çok az var gibi parlıyor. Evet, biraz ses oldu size ama uygulama bu şekilde işliyor. Bayağı düzeldi arkadaşlar. Bunları sökeceğim tek tek. Hatta bir tanesini yapalım. Şuradan başlayacağım. Evet arkadaşlar, böyle esneterek yavaş yavaş kaporta esniyor zaten. Biraz daha sıkmamız gerekecek. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bölgede çıktı arkadaşlar dışarı. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. Zaten işlem bitti sayılır. Çünkü alt tarafı tekrardan bir görmem gerekiyor ama bayağı bir düzlendi. Videonun devamında silikonları temizledikten sonra arkadaşlar son bir görüntüyü sizinle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Çıkartma işlemimiz bitti. Yaklaşık bir buçuk iki saatimi aldı diyebilirim. Uygulamayı 3 kere tekrarladım. Hatta ara bölümlerde 3-4 aparat daha yapıştırdım. Yani 4 uygulamaya yakın diyebiliriz. Hatta daha da fazla da olabilir bu. Ama şu anki görüntü kabul edilebilir bir görüntü. Çünkü videonun başında da hatırladığınız üzere göçük çok kötüydü. Bıçak sırtı gibiydi, keskindi. Keskin bir görüntüsü vardı. O şu an gitti diyebiliriz. Çok az bir kaldı şu bölümde. Ama bu taraftakiler gayet iyi çıktı. Uygulama başarılı oldu diyebilirim. Öncekine göre çok çok iyi. E, Kapı kartonunu da iç taraftan sökerek çekiç vasıtasıyla eliniz yatkınsa biraz daha bu eğimi alabilirsiniz. İlerleyen günlerde belki o denemeyi de yapabilirim. Ben de eğer yapacak olursam kanalımdan ayrı bir video olarak bunu sizinle paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.